Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Geçtiğimiz bölümde periler değişik, büyülü bir kayayla karşılaştılar. Onu büyüleriyle yok etmeye çalıştılarsa da bunu başaramadılar. Aslında bu onlara görecekleri dersin öğretmeni tarafından hazırlanmıştı. Profesör Avalon. Onlara yeni bir çeşit büyü öğretecekti ve böylece onlar da Darker'a karşı savaşabileceklerdi.
Parti bozucu.
Vay canına, Kızılçeşme'nin açılış töreni.
Kule yıkılmış olmasına rağmen burası harika görünüyor.
Profesör, bizi getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Benim için zevkti. Kızılçeşme'nin öğretmenleriyle tanışmak için bir fırsat. Ben burada bekleyeceğim.
Bizimle gelmiyor musunuz?
Ha, ben Profesör Koda Torta ile buluşacağım. Bloom, benim için bir iyilik yapıp diğerlerine ben yokken göz kulak ol.
Bana güvenebilirsiniz efendim.
Bunu duyduğuma çok sevindim.
Hmm.
Çocuklar, bunlar tahmin ettiğim kişiler mi?
Evet, Bulutlu Kule'nin cadıları.
Davetliler listesindeler.
Merhaba.
Bela çıkartırlar mı dersiniz?
Sorun değil, Trix onlarla değil artık.
Cadılar içinde sinsice hareket etmek iyi bir fikir mi?
Eğer bu kızlardan biri bizi tanıyacak olursa bir şeyler yapmak için çok korkacak.
Evet, bunun için yıllarımızı harcadık.
Hemen gidip kodeksi almalıyız.
O halde hemen gidip onu alalım.
Öncelikle burada saklanan parçayı bulmamız gerekiyor.
Sana söylediğim gibi Flora, bu senin şansın. Artık bitkilerle ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Erkeklere bak, hangisinden hoşlandığını söyle bana.
Ha, çocuklar geldi.
Herkese merhaba. Kızılçeşme'ye hoş geldiniz. Çok şık görünüyorsunuz.
Evet, çok haklısın. Alfea'nın diğer kızlarından çok farklıyız.
Stella, Prens Sky çok nazikçe konuştu. Sen de bu iltifata cevap vermeliydin.
Gecikme için özür dilerim. Umarım çok sıkılmamışsınızdır.
Tabii ki hayır. Benimle ilgilenen uzmanlarla meşguldüm.
Merhaba Stella.
Merhaba.
Hmm.
Bununla birlikte yirmi altı oldu.
Öyle mi? Ben de on iki cadı artı on yedi peri olmak üzere toplamda yirmi dokuz yaptım. <laughs> Ben kazandım.
Evet, okulun arkasındaki sahaya geçit törenini izlemeye gidiyor muyuz?
Aslında tören içeride yapılacak.
İçeride mi? Bir kerelik de olsa bir günümü okulun içini görmeden geçiremeyecek miyim?
Hey Stella, bizim birkaç sürpriz olmadan parti düzenlemeyeceğimizi biliyorsun.
Bloom, yarın sabah bizim okulumuz yok. Ee, şey, e, yani at binmeye gitmeye ne dersin?
Hı hı. Evet, eğlenceli olabilir.
Anlaştık o zaman.
Aa, bekle, Profesör Avalon'un öğleden sonra dersi var.
Tamam, öğleden sonra.
Yarın sabah dersime çalışmam gerekiyor. Hazır olmalıyım. Harika bir izlenim bırakmak istiyorum.
Okul ödevleri için bu kadar heyecanlandığını bilmiyordum.
Şimdi hatırladım. Benim profesöre gidip nereye gittiğimizi söylemem gerekiyor.
Bloom, bekle.
Orada buluşuruz çocuklar.
Bu o mu?
Öğretmenlerin gizli belgeleri burada bir yerde olmalı.
Öyleyse araştırmaya buradan başlıyoruz.
Hey Riven, sürpriz ne bakalım?
Evet, bu senin sürpriz tanımına bağlı bir şey.
Evet, işte geldik.
Buranın geometrik yapısı hala korkunç.
Vay canına, şuraya bakın.
O da kim? Oldukça hoş bir çocuk.
Ya, hiç kimse.
Aslında o Saladin'in yeğeni.
Öyleyse yetenekli bir uzman olmalı.
O mu? Unut onu. O ellerinin kirlenmesini bile istemez.
Doğrusunu söylemek gerekirse onun Kızılçeşme'den atıldığını duydum.
Hı? Hı. Hey Helia, daha önce Alfea'nın yıldızlarıyla tanıştın mı? Bu Stella. Tekna ve...
Merhaba, ha? Ben Stella. Bir ressam mısın? Bana çizimlerini gösterir misin?
Tanıştığımıza memnun oldum.
Neden kağıda çiziyorsun? Çizim paletleri daha kullanışlıdır.
Hafızada elliye kadar geri alma seçeneği, dijital renk ayarları ve istediğin tüm fonları kullanabilme özelliği var.
Hmm.
Aynı zamanda alfa kanalları, yazı yazma, doğrusal çizimler gibi özellikler de var.
Vay, bunlar harika. Söylesene, benim de portremi çizer misin?
Çizgilerin hayat dolu, aynı zamanda da enerjiyi yansıtıyor. Ve fırça darbelerinde eğrelti otlarını sanki kağıda taşıyorlar.
Daha önce hiç kimse bunları fark etmemişti.
<clears throat> Ve bu da Flora.
Hmm, Flora.
Aa, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Avalon buradan gitti.
Ne olursa olsun tanınmamamız gerekiyor.
Aa, rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Hı?
Buradan yakın zamanda uzun yakışıklı bir profesörün geçtiğini gördünüz mü acaba?
Oo.
Hayır, sadece çirkin ve kısalar geçti.
Aa, tamam, teşekkür ederim.
Sence bizi tanıdı mı?
Her ihtimale karşı öğrensek iyi olur.
Hmm.
Merhaba Bloom, neredeydin?
Profesör Avalon'u arıyordum ama onu bulamadım. Her neyse, Sky nereye gitti?
Onlar hazırlanmaya gittiler.
Hoş geldiniz bayanlar baylar. Kızılçeşme'nin arkadaşları. Bugün buraya şanlı okulumuzun harabelerine üzülmek için toplanmadık. Her ne kadar Kızılçeşme'nin tarihi parıltıları yıkılmış olsa da uzmanlarımızın becerileri ve ruhları sarsılmayacaktır.
Kızılçeşme'nin prestijini tekrar kazanma zamanı kurumumuzun yenilenmesiyle gelmiş bulunmaktadır.
Aa, neler oluyor?
O çöküyor.
Olamaz. Hayır, yanlış olan ne olabilir?
Hepimiz tehlikedeyiz.
Anlayamıyorum. Neler oluyor?
Lütfen dinleyin. Sakin olun. Yarışların keyfini çıkarın.
Ve şimdi bayanlar ve baylar yeni Kızılçeşme'nin geçit töreni.
<laughs>
Ha!
Uzmanlar böyle partileri çok sık yaparlar mı?
Siz üçünüz burada ne dikiliyorsunuz?
Şey, kodeksi hala bulamadık efendim.
Kaleye uçun. Gragtrot kısa süre sonra orada olacak. Şaşkınlık yaratacak.
Bir başka gölge canavarı mı?
Sadece gölge değil, benim sevgili hayvanım. <laughs>
Oh, bir molaya ihtiyacım var. Bugün için fazlasıyla heyecan yaşadım.
Yeni adamlar şu anda yarışıyor. Umarım bizim çocuklar yeniden çıkmadan biraz dinlenme fırsatı buluruz.
Hey kızlar, birebir yarışlar başlamak üzere.
Misa ve Layla buralarda mı?
İçecekleri alıyorlar. İlk kim?
Sky ve Riven, bunu kaçırmak istemezsiniz.
Hadi millet gidelim.
Siz gidin çocuklar. Ben Digit'le oyunumu bitirmedim henüz.
Hmm.
Nasıl olduğunu hatırlıyor musun? Narararatam pam. Sonra ritim ve gitar giriyor.
Evet, en sevdiklerimden biriydi. Ah! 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 Ah, dadam.
<laughs> Ha? Ha, bu çok garip. Bu kız bana tanıdık geldi.
Sorun ne Misa?
Ama bu Darcy. Lanet olsun. Bu o. Hadi gidelim. Ah!
Aha, kazandım. Evet işte. <laughs> Bana bir işlemci borçlusun.
Hmm. Kaba kuvvet kullanmadan kazanabileceğini de biliyorsun.
Aa, ama bu kazanmanın en mantıklı yolu, programını yeterince hızlı yazamadım biliyorsun.
Pekala tamam. Hadi yazılımımızı içine girip kontrol edelim. Vay canına. Vay canına, program harika çalışıyor. Neden kapattın Digit?
Oyun bitti Tekna. Diğerleriyle buluşma zamanı geldi.
Şuradan gitti.
İşte orada.
Ha?
Tekna?
Ne yapıyorsunuz?
Ha?
Buradan biri geçti mi?
Ah, hayır.
Sensörler henüz bir şey yakalayamadı.
Darcy'yi kovalıyorduk.
Tamamen mantıksız. Bütün perilerin burada olduğu bir zamanda hiçbir Trix uzmanları merkezine gelmez.
Haklısın. Çok net göremedim ama onu çağırdıktan sonra hemen kaçtı. Anlayamadım.
Eğer oysa eminim yine ortaya çıkacaktır.
Evet. Ortalığı velveleye vermeye gerek yok ama gözümüzü dört açmalıyız. Şimdi gidip diğerlerine katılalım.
Kerbok, senin için özel bir görevim var. Ortaya çık içerideki canavar. Gragtrot, uyan.
Aa, bu yasal mı?
İyi olmasa da evet, gaz zehirli olmadığı sürece duman bombaları kullanabilirler.
Peki o zaman şu yeşil şey ne? Büyük ihtimalle uyku gazı.
Sky kazandı.
Kurallar bunlar.
Eğer düşersen kaybedersin.
Gel gel.
Senin yardımına ihtiyacım yok. Bir prens olmak güzel olmalı. Yaşam boyu güzel şeyler yanında oluyordur.
Eğer çalışmasaydım seni yenemezdim değil mi? Ne?
Sky gerçekten mükemmel. Sizce de öyle değil mi?
Her hata bertaraf etmeyi başardı.
Ve işte Brandon'ımın maçı.
Dikkatli ol Brandon. Rakibin eski bir uzman. Çok tecrübeli olmalı. Dikkat et.
Ona karşı nasıl dövüşmeliyim peki?
Ona yukarıdan saldırmayı dene. Eğer yukarı zıplarsan güneş gözlerini alacaktır. Bu da ataklarını planlamanı sağlayacaktır.
Harika. Güneşte gidecek zaman.
Ama hava tahminleri açık olacak. Ha?
Olamaz.
Araya girmeliyiz.
Magic Winx!
Bu çok yakından geçti.
Gidin buradan çocuklar.
Biz onunla ilgileniriz. Bu gördüğüm en büyük canavar.
Uzmanlar takımlarınıza rapor edin. Alanı boşaltın.
Hadi yapmamız gereken işler var.
Canavar saldırdı. Acele edin.
İşte ben buna kargaşa derim. Pekala, şu süpürgelerden kurtulalım. Ah! Ah!
Kodeks benim.
Aa, reddedilmeye dayanamıyorum.
Gidelim.
Bugün hiç şansım yok.
Ama çocuklar kalabalığı boşaltana kadar biz de onu oyalamak zorundayız.
Evet, keşke Profesör Avalon da burada olsaydı.
Herkes sığınaklara.
Timmy.
Ne oldu?
İki pencere büyülerle kırıldı, buz ve şimşek.
Büyü mü? Olamaz. Bunlar Trix olmalı. Koda Torta'ya hemen haber vermeliyim.
Bir acil durum daha.
Ne? Trix burada mı?
Onların peşinden mi gitmeli?
Peşinde oldukları muhtemelen tek bir şey olabilir. Ve eğer bu canavarı da sadece kargaşa çıkartmaya yollamış olmalılar.
Eğer Trix'in yeni güçleri hakkındaki raporlara bakarsak Kızılçeşme'nin kodeksi büyük tehlike altında demek.
Sen ve ben gidip onu korumalıyız ve kıdemli nöbetçiyi de getirmeliyiz.
Sky'ı burada bırakacağım. Umarım bunu başarabilirim.
Ya.
Hadi çift taraflı saldıracağız. Ben yukarıdan saldıracağım, siz de aşağıdan.
Anladın mı?
Hayır!
Dikkat!
Flora!
Başı belada.
Bunu başaramayacağız.
Ne oluyor? Ah!
Onu arkasından tutan da ne?
Ha, tabii ya. Kendi kuyruğuna bağlayın. Kendi gücüyle boğuşsun.
İyi ama...
Yukarıda!
Helya, böyle bir şey yapmayı nasıl başardın?
Duyduğuma göre bırakmadan önce Kotodarto'nun en iyi öğrencisiymiş.
Flora, sen iyi misin?
O iyi, sağ ol.
Aa, olamaz, onu serbest bıraktı.
Neden hazır oradayken üzerimize birkaç canavar daha göndermiyorsun Helia?
Belki de o canavarı uzun süre tutacak yeterli güce sahip değildi.
Ah, bundan hiç hoşlanmadım.
Şimdi bu plan bize bağlı uzmanlar.
Canavara büyü işlemiyor ve cinlerin de fazla yardımı dokunamıyor ne yazık ki.
Öyleyse planımız nedir?
Biz de Helia'nın yaptığı gibi yaparak canavarı iplerle dizginleyeceğiz. Bunun için de hep beraber çalışmamız gerekiyor. Aynı noktaya hedef alacağız.
Tamam, komuta şu an için sende ama sadece seni yenmemi bekle.
Hı?
Tamam, yeterince adil. Hadi gidelim. Hadi dikkatini çekelim. Ya!
Tekna, diğerlerini yerleştirebilir misin?
Uzmanlar pozisyonunuzu alın. yirmi metrelik dairede.
İpler!
Bu uzun süre dayanmaz.
Trix'in peşinden birilerini göndermemiz gerekmez mi?
Gerek yok. Onlar Kodeks'in peşindeler. Mutlaka geleceklerdir.
Haklısın. Çocuklar da o canavara karşı iyi savaştılar. Sonuçta bizim öğrencilerimiz.
Yerin kolları, yakalayın onu.
Evet, sonunda zayıf noktasını buldum. Boğazının altında.
Tamam, şimdi.
Hadi çocuklar.
Timmy, dikkat et.
Ah, ben iyiyim.
Kimse buraya gelmeden gizli odaya ulaşamaz.
Anlaşıldı. Nöbetçiler pozisyonunuzu alın. Ne pahasına olursa olsun onu korumalıyız.
Lanet olsun, çok kalabalıklar. Hmm. Ama geri döneceğim.
Tebrikler. Siz kızlar bugün çok önemli bir savaş verdiniz.
Elimizden geleni yaptık profesör.
Yardım edebilmeyi çok isterdim ama diğer izleyicileri tahliye etmekle meşguldüm.
Olsun. Önemli olan sizin güvende olmanız değil mi?
Evet, sanırım onun için gerçekten önemli olan buydu.
Aha. Aa. Hı.
Çok üzgünüz efendim. Zamanında kodekse ulaşmayı başaramadık.
Bu kadar yavaş davranırsanız tabii ki ulaşamazsınız. Bırakalım kazandıklarını düşünsünler. Kısa zamanda savunmaları düşecek. Nerede sakladıklarını biliyoruz ve ummadıkları anda unutamayacakları bir saldırı düzenleyeceğiz. Kodeks benim olacak.
Bir sonraki bölümde Tekna ve Digit yeni profesörün eskiden bir canavar olduğunu söyleyen bir kehanet bulacaklar. Ama Bloom onun etkisine girecek ve onunla yalnız gidecektir. Peki onun bu bilinmez tehlikesinden haberi olacak mı?
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz tek kalp, tek Atış, sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere biz bağlıyız, harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz, biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.